Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar Antalya sel, yağmur, fırtına her şey götürüyor ama reisle şöyle geldik gene. Kuşları
He? Yok yok, getir lazım. Şarjı orada dursun.
Kuşları sizler için uçurmaya geldik arkadaşlar.
Ha? Tamam iyi, koy orada dursun.
Gördüğünüz gibi havada fırtına var. Gökhan abiyle az önce iki tane sopa yaptık.
Evet, sopamız da hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hayır.
Ha? Ha orada direkte.
Var.
Oğlum bu çok ağır lan Mutlu.
Yo yo iyi abi.
Çok ağır lan.
Yiğidin sopası ağır olur reis.
Aa bak ama şu şey. Atmaca değil bu, kerkenes.
Arkadaşlar şimdi Gökhan abi benim yavruları bir çıkartalım. Senin şekeri de var içeride.
Tamam çıkaralım.
Sopayı bir kat bakayım içeriye, ne kadar korkuyorlar.
Evet, çıktı herhalde.
Yo yo içeride var.
Çıkar.
Evet sevgili arkadaşlar, iki tane sopa yaptık profesyonel olmak için. Şöyle gördüğünüz gibi gayet arkadaşlar hemen anlatayım size. Şu kamış.
Bu da poşet.
Bu da siyah çöp poşeti, battal boy.
<laughs> Bu da Bülent.
Bu da Bülent abi.
Görünce duruyor.
Arkadaşlar bunu neden yaptık abi? Niye yapıyoruz? Hemen bir kısa bir özet geçebilir misin?
Ya bunun amacı kuşları kovalamak arkadaşlar. Şimdi yavruyken biliyorsunuz kuşları
Çok amaçlı bu.
kaldırmak çok zor oluyor. Bu siyah poşetten çok korkuyorlar. Bizim için de yavruların uçması gerekiyor. Pış pışla kış kışla olmuyor o iş.
Evet.
O yüzden kuşları uçurabilmek için bunu kullanacaksınız. Bu bir şart.
Arkadaşlar ben geçen sene öyle bir alıştırdım ki kuşları. Abi bunu elime alıyorum ya. Elime alıyorum uçuyorlar. Yere atıyorum iniyorlar.
Ne yerini alıyor?
Yok canım.
Sopayı abi. <laughs> Öyle alıştırmıştım.
Kaldıralım mı? Evet, size şimdi uygulamalı gösteriyoruz arkadaşlar. Bu arada Gökdoğan'ımız şu an direkte arkadaşlar.
Abi şu şerefsiz yemi bitir diyor.
Tabanca da yok, tabancanız da yok.
Tamamdır, yok. Bir şey olmaz ya, bunlar yükselmiyor.
Hadi bismillah. <laughs> Bülent abi.
Heyo heyo.
Yere fazla sürtme, poşet çizilmesin. Arkadaşlar işte bunun şeyi bu. Uçan, uçmayan.
Bu bizim şeydeki bayrağımız.
Uçan, uçmayan hepsini kaldırıyor arkadaşlar. Geldik böyle yavruları kaldırıyoruz.
Ama çok rüzgar var ama.
Evet. Tam böyle yavru sökmek için güzel bir hava var Bülent abi.
Şu platinle sarıyı makaslayacağım. Yoksa bunlar oyun kuşlarından daha fazla uçacaklar arkadaşlar.
Arkadaşlar yavruları kovalarken dikkat etmeniz gereken şey ilk ineni son atacaksınız.
Az.
Bakın bunu sakın unutmayın. İlk ineni son atacaksınız.
Bir de çok gaz vermeyin.
Çünkü öbürlerini indirir.
Evet. Abi sabuni. Lan oraya inme lan.
Bırak oraya insin, bırak. Tamam.
Evet şimdi
Fazla da pırıltı verirsek sağa sola atarlar.
sopayı yere bırakıyoruz. Bakalım.
Bülent buradan çekil de insin hayvanlar.
Bülent abi yalı kazı gibi, pardon şey gibi ortada dikilme abi. <laughs>
Sopayı öyle bırakıyoruz.
Evet platin indi, altın indi. Abi benim kuş buraya inmeye başlamış, iyi.
Ha, Bozkir'in ayağında ne var? Ha, kanadını şey yapmış. Ha.
Takmış mı? Abi şimdi eksik var.
Ne gibi?
Ben gördüm nereye gittiğini de söyleyeyim.
Canını yavru eksik.
Bir tane arabanın arkasına indi.
Canını yavru eksik. Boz eksik.
Evet dişi eksik.
İşi burada bir yerde. Ha, orada orada.
Heh, tamam dişi orada, şeyde sabun da şurada. Ha geliyor geliyor baba, Allah'ın tipe bak.
Kaç tane eksik? Bir tane de.
Abi manken güzeli ya.
Bir tane de eksik galiba.
Ha?
Bir tane daha mı eksik?
Bakayım. İki bozkirli olacak. İkisi burada mı? Burada.
Senin boz yok yavru. Ben getirdim bunu.
Aha evet yavru boz yok. Nerede Bülent abi?
Şurada.
Nereye attı?
Nerede?
Gökhan'ın çatıya doğru indi.
Ana çok kovaladık o zaman.
Yok canım.
Nefesi yetmedi. Arkadaşlar onu dün açtık. Dün birdi. Bugün ikinci şeyi.
Mutlu'nun kaslar şaka mı diyor.
Çok beklemiş.
Mutlu'nun kaslar şaka mı? Ulan ne kadar şey yapıyorlar. Abi küfürlü videoyu yayınlasana.
Ha, atmaya kalkmış.
Ha? Küfürlü videoyu yayınlayın.
Gökhan kalk.
Bekliyoruz.
Ha. Lan çık lan sudan salak. Çık. Çık sudan. Hastalanacaksın. Oğlum çıksana lan.
Oğlum hiç olmadık bir yerden gelir ha o.
Ha?
Hiç olmadık bir yerden kalkar gelir bu.
Yok yok. Bülent buradan çıkalım.
Bülent abi tam nereye attı?
Diğer tarafa.
Bak burada nerede yakalanırız biliyor musun? Aha buradan gelirse göremeyiz.
Nasıl indireceğiz şimdi o yavruyu? O hiç uçmayı da bilmiyor.
Niye uçtu ya?
Abi dün açtık daha.
Ya dün bir iki kanat çırptı ya.
Vallahi o tarafa doğru gitti böyle lop yaptı.
Allah inşallah gelir ya. O önemli bir yavru. Fazla zorlu.
Oradadır lan.
Fazla zorladık herhalde.
Kuşa bak kuşa yemin içine girmiş kovaya.
Oradadır ya, nereye gidecek?
Kovaya girmiş.
O dışarıda mıydı? Ben onu kalkarken görmedim yalnız ha.
Ben de hissetmedim hiç.
İçeride olabilir mi?
Fark etmedim.
Mutlu. Şey orada herhalde lan. Direğin en üstünde lan Gökhan.
Ha?
Direğin üstünde galiba.
Yok ya, demin oradaydı, kalkmıştı.
Şimdi boz yavru arkadaşlar. Bunlar bir tık daha nefesli. Boz yavru bunlara göre yeni. Dün ilk uçumunu yaptırdık böyle iyi kötü. Şimdi bunlarla birlikte biraz fazla kovaladık galiba. Ama attığı yeri göremiyorum. Çatıya attı ama neresine attı?
Diğer tarafa attı galiba Mutlu.
Neyse onu kaybetmemek lazım. Önemli bir yavru o.
Şu da Gökhan abinin bütün yemini yedi. Bu çok uyanık. Evet. Şekeri de inmiş Gökhan abi buraya.
Ha, o iner ya, kızgın ya.
Gayet başarılı.
O sökük değil ha, sökeceksin onu.
Onu sökeriz abi. Bunlarla birlikte sökeceğiz.
Onu sökeceğim birader.
Ya şimdi ben şu platini makaslayacağım, tamam mı? Sarıyı da makaslayacağım, çitepeyi. Bunlar uçmasın bunlarla birlikte.
İndiriyorlar mı?
İndiriyorlar abi.
Ha, indiriyorlarsa makasla.
Bunlar
Ya süs kuşlarını makasla.
Aynen, hedef şeyi dursun. Şimdi bu taraftan açma yapacak mıyız?
Bugün mü?
Evet.
Yok abi, etrafı gördük. Bunların çoğu sökük. Mutlu. Kalkarsa bu rüzgarda atmacaya verir.
Abi bizim geçen sene uçurduğun senin o Messi ile bir de Diana mı ne varmış onu soruyorlardı. Ne oldu?
Bunları sattım ya.
Sattın mı onları?
Çok oldu abi.
Oo, gitmiş arkadaşlar onlar. Biri yorumda sormuş.
Ne yapacağım abi? Müzeye mi kaldıracağım? Oynatıyoruz, satıyoruz işte bu yani.
Aynen öyle, doğru diyorsun abi. Nasıl ya?
Bak bu son uçurduğum boz içeride. Bak şu. Bunu burada uçuracağız, oynatacağız. Bu benim çakmaklıyı biliyorsun zaten. Kanadı yeni geldi.
Hı hı.
O bir eser atlattıydı. Çıkın lan. Çok güzel oldu buraya ya. Hayvanlar serbest.
Gayet güzel oldu vallahi, doğru diyorsun.
Bak şu boz dumanlı kirliyi uçuracağız. Çakmaklı geçen bu yaz eser atlattı. Şu an hiçbir şey yok. Normal duruyor. Ama göreceğiz.
Ha.
Uçuyor mu uçmuyor mu daha bilmiyorum. Kanadı yeni geldi.
Şimdi yağmuru da yağdı.
Bu yavruları kovalayacağız.
Nasıl sence yağmur yağmasına göre çamur falan yok herhalde.
Kum ya.
Kum.
Tutmaz şeyi.
Evet.
Gayet iyi. Zaten burada durmuyorlar ki birader.
Aman abi şunu bükelim.
Ya bunları bükmek lazım.
Ya da keselim spiralle.
Evet. Allah'tan şapka var. Kafayı kesmiş daha.
Evet.
Biliyor musun? Yemin olsun.
Dikkat etmek lazım.
Belki de deldi. Bakayım. Delmemiş. Burada bunlar kapalı zaten ya. Şurada açıklık gördüm. Buradan kedi girer. Bak burası açıktı. Burayı tellemem lazım.
Abi bence bizim elimizde tel varsa
Sonra şuradan kedi girebilir. Bak şurayı görüyor musun?
oradan kesin girer zaten.
Aa yok, kuş yok, kuş yok.
Gel lan, gel lan. Aslanım benim lan. Daha dün geldi.
Dur gelir gelir gelir. Bir şey yapma.
Abi sazlıktan kay.
Panik yapma, gelir o.
Mutlu kartalı çek, kartalı. Şahin.
Boşver Şahin abi, kuş daha önemli.
Bak bak.
Suya inme lan, suya inme. Oh be.
Bak dışarı fırlıyor.
Bu yavru benim için çok önemli. Bu Gökhan abinin şekerisiyle benim şekerimden torunu bu. O şekerlerin torunlarından. Gökhan abim normalde boz rengini çok seviyor arkadaşlar.
Evet.
Aşık böyle boz rengine.
Ya boz severim. Boz oynuyor.
Ha oldu bitti, ben boz severim. Boz bozkirli.
Evet. Bende de öyle bir şans var ki abi, şekeri şekeri veriyorum, altı sürekli boz veriyor bana.
Ha, çok enteresan ya.
Bu aldığım dördüncü mü beşinci mi ne boz?
Ben şekerlerden bir tane boz çıktı. O da sürmeli çıktı.
O da çok güzeldi ya.
Onu da tilki yedi.
Çok güzeldi sürmeli ya.
Şekerlerden bir tane şekerlerin verdiği renk bir gök arada veriyor.
Evet.
Beyaz veriyor.
Beyaz, limon, boz.
Limon veriyor. Bozlar bir tane. Ha? Uçurdu.
Uçurdu uçurdu. Evet, yavrum da geldiğine göre kuşları rahat rahat kapatabilirim arkadaşlar.
Bırak geçsinler ya, ne kapatıyor.
Şimdi diğer tarafa gidelim. Şekerleri atalım.
Tam ne? Bu yağmur, bu rüzgarda.
Evet.
Yok oğlum yok.
Abi orada rüzgar yok ki. Yaprak oynamıyor.
Abi atmaca var.
Yok oğlum, rüzgar mı var havada?
Abi antrenmanını bozmayalım. Hadi gidelim.
Havada rüzgar mı olur oğlum? Ne var?
Tabancayı getirsene Bülent abi. Gidek orada uçurak, sen de uçur.
Sizin tabanca nerede?
Nerede?
Arabada.
Araba burada yok.
Araba nerede? Araba evde.
Evet. Bülent abi.
Alırız bir orada tabancayı.
Tabancayı al da. Tamamlar girsin içeri ya. Gidek şekerlerimizi uçurak. Bir tur daha döndürelim mi bunları?
Yok yok.
Dur sen şu makas, kuş makaslamayı bir göster.
Bırak geçsinler ya.
Ben makası getireyim. Şu sarıları makaslayalım abi. Biri yavrumu makaslayacağım, nasıl makaslayacağım diye soruyordu.
Yavru lan o.
Şimdi oğlum açlıktan gebermiş gibiler ya. Bak şu ne kadar uyanık ya.
Ha.
Siktir lan. Şimdi şunları bir içeri katalım. Şu sarıyı, altuniyi.
Onlar ikisi kardeş mi lan o bozlar?
Hangi bozlar?
Şu arka tepede.
Yok.
Gökhan abi. Bülent abi platin tutsana abi. Sen Gökhan abi sigara içiyor.
Ben
Şu sarıyı da makaslayalım, altuniyi.
Makas nerede?
Makas burada.
şimdi kuşu makaslayacağız ama ne için makasladığınız çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Şimdi uçmasın diye mi makaslıyoruz? Bir kere makaslarken çatıdaysanız işiniz çok riskli. Niye? Mesela 3 telek bırakıp da makaslayabilirsiniz. Şimdi diyelim ki kuşun uçmasını istemiyorsunuz, tamam mı? En garantisi 2 TL'ye bıraktığınız zaman bu kuş uçamaz. Ama tutup burayı biraz uzun bırakırsan, aynı şekilde karşıda da 2 telek bırakıp aynı şurayı uzun bırakırsan kuş düzler gider arkadaşlar. Şimdi Kuş var dirsekli, anlatabiliyor muyum? Sıfır kanatla dahi, bir kanatla dahi uçuyor. Siz onu hani kendi kuşunuzu kendiniz bilirsiniz. Ben şimdi size örnek olarak gösteriyorum ama kuş çok dirsekliyse kesinlikle iki telek bırakın. Şöyle iki tane bırakın. Burayı da mümkün mertebe dipten alın çünkü düzler yani kuş. Kalkar gider.
Evet.
Dirsekliyse biliyorsun değil mi sen? Benim tepesi yamuk bir boz vardı. İki taneyle sefer yapıyordu uçup.
Benim oradan buraya gelen <laughs> şey de vardı ya abi.
Ha, aynen.
<laughs>
O sizin kuşunuzun dirseğine bağlı arkadaşlar.
Abi biz şimdi ince tüyleri almadan
Ben şimdi en garanti şeyi gösteriyorum size. Şimdi bazılarınız da arkadaşlar birini makaslayıp birini normal bırakıyor.
şurada makaslayalım.
O aslında daha da garanti ama hayvan açısından iyi değil. Çünkü mesela bir yere kalkacak, bu normal kanatını şey yapabiliyor. Bunu yapamadığı için bu kanadı zedeliyor arkadaşlar. O yüzden mümkün mertebe eşit. Mahmut'un orada birileri var ha. Birileri değil, birkaç kişi var.
Mahmut gelmiştir ya. Mahmut'un damadı değil mi o?
Damadı ya arkadaşlar herhalde daha gelmedi o. Arkadaşlardır otelden. Kayınpederin kuşları yemlemeye gidiyoruz siz ama.
Suları bitmiş kuşlar.
Benim mi?
Neyse.
Benim bitemez abi, damacana var içeride.
Arkadaşlar şöyle
Bak bakayım bitmişsin bitmiş.
Tamam bak.
gösteriyorum size. Bakın.
Ya Mutlu git la, bitmiş diyorum sana ya.
Ne?
Abi dün baktım daha.
Ne?
Kuşun suyu bitmiş diyor da. Var var.
Ha varmış lan. Sarıya gözükmüyor hiç ya.
Ondan diyorum ben dün baktım daha. Ha. Tamam bundan çok ince tüy almıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bakın bunu bu şekilde makasladım. Böyle de uçamaz. Ama işi garantiye almak istiyorsanız
Bu kediye yem olmasın, biraz uçsun abi ama havaya da kalkmasın. Hı.
şu kadar makaslayın yeter.
Tamam yeter. İncelere dokunmadan.
Birinden 2 bıraktım, birinden 3 bıraktım arkadaşlar. Yine de çok az bir dengesizlik olsun, düzleyemesin. Ama çatıda besleyenler için söylüyorum, en büyük risk sizin için. Yerde değil de çatıda, mesela çatının şeyi oluyor ya, şu kadar oluyor ya.
Evet.
Hayvan oraya kalkıyor. Tamam mı? Oradan da bir ürküyor. Hop
O benim çok başıma geldi.
Ya
uçacağım diye gidiyor. Aşağıya düşüyor. Sonra kediye köpeğe yem alıyor.
kuşun kanadı olmadığını fark etmesi lazım.
Çatıda besliyorsanız arkadaşlar full makaslayacaksınız.
Yoksa kanadı varmış gibi atlar aşağı.
Full. Ya da hiç dışarı çıkarmayacaksınız. Çatıdakiler için çok riskli bu makaslama işi.
At bakayım uçacak mı ben?
Bir şeyler daha göstereceğim. Şimdi hayvan kurumaya girmiş. Bana mesaj atıyor. Abi benim kuş kuruyor. Kurumaya girdi diyor. Göğsü gitmiş mesela. Kuşu makasla diyorum. Tutuyor. Ben makasla diyorum. Adam kanadını kuyruğunu çekiyor. Hani vurun düşene vurulur ya, aynı o şekilde yapıyor. Düşmüş kuşa bir de tekmeyi o atıyor. Ya makaslayın dememin kastı, Hayvan hem şu kanadı yukarıda tutarken hem kuyruğu yukarıda tutarken hem de vücuttaki bütün vitaminini, mineralini kanatlara veriyor. O yüzden kanatları kesiyoruz ki hayvan etine dolgun olsun.
Kurusun kanatlar.
Kendini toparlasın. Kanat kurusun. Adam tutuyor, onu çekiyor. Bu sefer ne oluyor? Vücut otomatikmen bütün vitamini, enerjini, proteini kanatlara veriyor.
Enerji.
Hayvan bu sefer eriyor. Yani iyicene berbat ediyor. Hasta kuşu makaslayın şuradan arkadaşlar. Tam şu başlayan kısım var ya bak.
Evet.
Şöyle kapattığınızda şuradan makaslıyorsunuz. Şuradan da makaslıyorsunuz. Bunu da buradan makaslıyorsunuz. Civciv gibi yapacaksınız.
Tüy zaman hayvan döker zaten.
Ondan sonra hayvan bir kendine gelsin. Kilolansın. O zaten kendisi atar. Atmazsa da diyelim ki kış ayındayız. Atıyorum hangi aydayız? Ocaktayız değil mi? Şubat, Mart. Hayvanın kanatlar kurudu. Ne yapıyoruz? Nisan, Mayıs'ta bahar geliyor. Hayvanı kovalamak istiyorsak arkadaşlar. 2 ay sonra şu 4 taneyi önce çekin. Kendiniz 4 baştan 4'ünü çekin. O bir gele dursun. Ondan sonra niye önce bunları çekiyoruz? Çünkü bunlar en uzun kanat ya. Geç geliyor. Biz ne yapıyoruz? Kanatların hepsini aynı dengede gelmesini sağlamak için önce bunları çekiyoruz. Sonra aradan bir 10 gün 15 gün bunlar filizlendikten sonra gerisini çekiyoruz. Kanatlar aynı anda uzamış oluyor. Daha sonra da kuruduktan sonra da uçuruyoruz.
Aynen öyle. Şimdi diğer sarıyı makaslayalım abi. Bir de
Ah.
Oğlum kuruyan kuşu da sırf kanat şeyle olmuyor, ilacını da vermeler
sabuni makas. Hı.
Bak bu kuş çatıda olsun.
lazım.
Bu kuş uçar arkadaşlar. Hani uçar dedim şöyle. Uçmaya kalkar aşağı gider bodozlama.
Düzler yani hayvan.
Aynen. Ulan var ya şu anlattığım konuları yüzlerce anlatıyorum.
Oğlum.
Vallahi sıktım sıyrılıyor.
Oğlum siz niye suya girdiniz lan, hasta olacaksınız? Şuna. Şuna bak, paçalarım aç.
Hasta olmazlar lan bu havada ne hastası? Kar mı var?
Şimdi anlamayanlar zannedecek ki kuyruk kanat kesince kuş düzeliyor. Kurumaya girince.
Hı?
Kurumaya girince diyorum kanat kuyruk kesince düzelmiyor.
Hayır, ilk yapmanız gereken o arkadaşlar. Ondan sonra tedavisini yapın.
Bilmeyen çocuklar var ya zannediyorlar ki şimdi kanat kuyruk çekince kurumadaki kuş düzelir. Öyle değil.
Çekince değil, kesince. Onu kesiyorsunuz, sonra tedaviye başlıyorsunuz.
Aa geliyor. O mu yok.
Yok o kumlu. Dürbün olsaydı şeyde bakardım.
Hayvanın dibinde uçuyorlar da kumlar
Abi şu
Mutlu.
alamıyor.
kenarda keselim ya.
Bunları 3-3 bırakayım ya. Yani birazcık şey yapabilsin hayvan. Bir şuradan şuraya, şuradan şuraya uçabilsin ya.
Aynen, kediye direkt şey olmasın abi, gelir melir.
Aynen.
Hı.
Sen şunu da yemiş.
Tamam şimdi.
Şimdi ha şunu da unuttuk. Arkadaşlar fazla da keserseniz mesela iki tane bırakırsanız hayvanın pollu en üstteyse oraya çıkamaz. Orada mesela yumurtası vardır, yatamaz. Çıkamaz oraya. Tırmanamadığı zaman ne olur? Orada yuva yapamaz olur. Aşağılarda gezer, bu sefer hem dayak yer hem mikrop alır hem de iş yapamaz.
Kuşları makaslıyorsanız yuvayı çok yüksek yapmayın.
Ha aynen aynen.
Bir yetişebileceği yere kadar.
Aynen. Ya ben makaslamanız taraftarı değilim. Yanlış anlamayın ama yerde besliyorsanız makaslayın ama çatıda tavsiye etmiyorum yani. Uçurmuyorsanız kuşları, çıkarmıyorsanız o ayrı, makaslayabilirsiniz ama çatıda kesinlikle önermiyorum. Kuşunuzu kaybedebilirsiniz. Ne kaldı başka?
Sabuni kaldı abi.
Bence onu o dursun.
O da düzlüyor.
Pırıltı versiniz birader, o pırıltı.
Yo yo dursun. Dursun dursun.
Pırıltı versiniz sabunuyla ya.
Ha o dursun.
Biri kalksın şöyle şak şak yapsın abi.
Onu makaslamayalım.
Tamam.
O iyi. Onun kanat sesi de var ya. Hani dükkanlatacak kuş kalmıyor.
Tamam bu ikisi. Bu ikisi yeter o zaman.
Bu uçar, uçuyor da zaten. Hani salma zaten. Sen yavrularla hedef kuşunu salacak halin yok. Önce yavru bak yapacağını söyleyeyim sana.
Yok abi.
Yavruları kovala abi. Uçtular uçtular yoruldular mı? Aç kapıyı, çıkar hedef kuşlarını. Çıksınlar yesinler.
Ben ilk atışta hani ilk kapıyı açıyorum ya abi, fırlıyorlar diye makasladım.
Tamam sen üşeniyorsun onları seçmeye. Üşenme. Ya hedef kuşlarını şunun içine koyacaksın. Ayrı bir kafese koyacaksın. Ya da ayrı çıkaracaksın onları.
Ona bir
Sen diyorsun ki açayım kapıyı, hepsini çıkarayım kovalayayım. Daha kolay oluyor.
hepsi yok, açtım mı fırlıyorlar zaten de. Geçin lan yuvaya.
Yem koy da yem yesinler yeme.
Şeyde
Şu an herhalde gitti birader.
ya şunun paçası ıslandı var ya, bu sarı kesin hasta olacak paçası.
Olmaz olmaz oğlum, benimkiler yağmurda duş alıyor ya.
Abi akşam oldu ya. Gece soğuk.
Olmaz abi, donuyor ki, soğuk mu lan hava? Mis gibi hava var.
Hava güzel. Oğlum yeleği de koymuşsun burada şeye eve.
Ne?
Yeleğin burada.
Ha ben koydum.
Hadi kızlar.
Bunu giydim onu aldım değil mi?
Onun üstüne giyeceğim oğlum.
Hayır hayır o. Buralarda giyinmez.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Ayakkabı çanta
Umarım faydalı olmuştur. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Fantomcu'yu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.